Dokular, tissues, hücrelerin belirli bir düzen içinde bir araya gelerek belirli işlevleri yerine getirdiği biyolojik yapılar olarak tanımlanır. Genel anlamda dokular canlı organizmalarda benzer işlevleri gerçekleştiren hücre gruplarıdır. Canlıların dokuları dört ana başlık altında incelenir. bir. Epitel dokusu, vücut yüzeylerini örten ve iç organları kaplayan dokulardır. Deriyi, iç organların iç yüzeylerini ve bezleri oluşturur. Koruma, salgılama ve emilim gibi işlevlere sahiptir. iki. Bağ ve destek dokuları, organlar arasında bağlayıcı rol oynayan ve yapısal destek sağlayan dokulardır. Kemik, kıkırdak, yağ dokusu ve kan bu gruba girer. Bu dokular organları koruma, destek sağlama ve enerji depolama gibi işlevlere sahiptir. üç. Kas dokusu. Kas dokusu, vücut hareketlerinden sorumlu olan kas hücrelerinden oluşur. Üç ana tipi vardır: İskelet kası, düz kas ve kalp kası. İskelet kasları istemli hareketleri sağlar, düz kaslar iç organların hareketinde görev alır, kalp kası ise kalp atışını sağlar. dört. Sinir dokusu. Sinir hücrelerinden, nöronlar, oluşan dokudur. Vücut boyunca bilgi iletimi, koordinasyonu ve iletişimi sağlar. Beyin, omurilik ve sinir sistemi sinir dokusunu oluşturur. Bu dört ana doku türü vücudun farklı bölgelerinde farklı işlevler gerçekleştirir ve canlı organizmanın hayatta kalmasını sağlar.